Romeo, spor salonundan çık. 3'e kadar sayıyorum. 1. Hayır Koç Ebi, Romeo spor salonundan çıkmayacak. Çünkü burası bizim spor salonumuz. Amigo kızların salonu. Bu ne cüret? Koç Ebi, bu çok fazlaydı. Baksana Knopa, düşündüm de bugün okula gitmesek mi? Koç Ebi'yi boykot edelim. Ona kim olduğumuzu gösterelim. Kendimizi kimseye ezdirmeyeceğimizi göstermeliyiz.
Ne demek istiyorsun Diana? Okula asalım mı diyorsun yani? Saçımı yıkadım bile ben.
Hayır Knopa, beni yanlış anladın. Okulu asmayacağız. Sadece Koç Ebi takımımıza karşı tavrını değiştirene kadar okula gitmeyeceğiz.
Okulu asmayalım ama Koç Ebi bize karşı tutumunu değiştirmeyene kadar da okula gitmeyelim. Ondan bıktım.
Evet Knopa, hadi gidip Mary ve Nasya'ya bugün okula gitmeyeceğimizi söyleyelim. Sevinsinler.
Bugün dinlenme günümüz olsun. Lezzetli bir şeyler pişiririz.
Hadi Knopa, kızları bu zalim Ebi'den kurtulmak istediğimiz için okula gitmeyeceğimizi söyleyelim.
Evet, bu zalim Ebi'den kurtulalım.
Kızlar. Sonunda. Kahvaltı hazır mı? Okula aç gidemem. Hayır kızlar. Bugün okula gitmiyoruz. Şu kötü Koç Ebi'yi boykot etmeye karar verdik.
Evet, Koç Ebi bize karşı tavrını değiştirene kadar okula gitmiyoruz.
Ne? Kesin bize çok kızacak. Ben bu fikri sevdim. Çünkü bugün çalışmamız var ve Koç Ebi yine bize bağıracak. Sinir bozucu. Artık bize bağıramayacak Nasya.
Hiçbir şey yapamaz çünkü o yalnız. Ve biz bir takımız.
Peki okula gitmeyeceksek bugün ne yapacağız? Bugün evde mi oturalım? Hayır kızlar, bugün evde oturmayacağız. Alışveriş yapacağız.
Diana, param var mı?
Biraz var.
Oo, Diana.
Kızlar, bunlar benim sırlarım, bakmayın. Alışverişe gidelim mi?
Alışverişe gidelim.
Tavşan takımı yine geç kaldı. Ara onları.
Birazdan gelirler. Trafiğe takılmışlardır.
Trafiğe takılmak hakkında bir şey duymak istemiyorum. Ara onları.
Aramasak?
Ara dedim.
Tamam.
Maskot, açmıyorlar mı?
Bekleyin.
Kızlar, biri arıyor. Bu Koç Ebi ise telefonu açmıyoruz. Kimmiş? Maskot. Alo, evet maskot. Merhaba.
Alo kızlar, neredesiniz? Çalışma başladı.
Bugün okula gelmiyoruz. Koç Ebi'ye bir ders vermek istiyoruz.
Evet, Koç Ebi'ye bir ders vermek istiyoruz.
Kızlar, hayır. Sizi çalışmaya bekliyorum. Gelin ve çalışmamızı yapalım. Saçmalamayın lütfen.
Ne diyor, ne diyor?
Maskot, Koç Ebi'yi boykot etmeye karar verdik. Bu yüzden bugün çalışmaya gelmiyoruz.
Bugün alışverişe gidiyoruz.
Alışverişe. Anladım kızlar.
Demek beni boykot etmeye karar vermişler. Eğer hemen çalışmaya gelmezseniz evinize geleceğim. Boykotu göstereceğim. Ah, iyi günler Koç Ebi.
Evet, sizi anladım. Bize 20 dakika verin.
Koç Abby.
Çabuk, zaman ilerliyor.
Ne? Gelecekler mi?
Başka seçenekleri var mı? Of kızlar, maskot bizi Koç Ebi'nin yanındayken aramış.
Yani her şeyi duydu mu?
Sanırım evet.
Alışveriş yalan oldu.
Tamam, hazırlanıp çalışmaya gidelim.
Of, maskotu asla affetmeyeceğim.
Kızlar, bence maskot bunu bilerek yapmadı. Onu bizi aramaya Koç Ebi zorlamış olmalı. Koç Ebi bugün kesin bizi mahvedecek. Bu arada Mary, bu Diana'nın fikriydi. Ama Diana iyi niyetliydi. Ama kötü bitti Mary, her zamanki gibi.
Ah, ne yapacağız?
Knopa, Koç Ebi'den korkmayacağız.
Ondan nasıl korkmayalım ki?
Knopa, ona güçlü olduğumuzu göstermeliyiz.
Güçlüyüz, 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 güçlüyüz.
Knopa, neden oturuyorsun? Hazırlanalım hadi. Knopa, hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Okula gideceğiz ve bu Koç Ebi ile konuşacağım. Bize hiçbir şey olmayacak Knopa.
Pizza hesabımıza yaz. 3 sıcak çikolata alacağız. Pizza benimki tarçınlı olsun. Benimki de Hindistan cevizli.
Üzgünüm çocuklar. Veresiye veremem. Ice bugün yok. Öğrenirse biterim.
Pizza şakayı bırak. Ice bize hep veresiye veriyor. Her zaman vaktinde ödüyoruz.
Olmaz çocuklar. Ice yok. Veresiye de yok.
Yok artık. Peki Diana'dan borç alsak? Diana'dan mı? Diana ve arkadaşları bugün gelmedi. Koç Abby'yi boykot ediyorlar. Gerçekten mi? Evet. WhatsApp'tan mesaj atmış. Bugün okula gelmeyecekmiş. Tamam. En azından su içebilir miyiz pizza?
Tabii vereyim. Neden paranız yok basketbolcular?
Pizza sence biz zengin miyiz? Dün kızlarla kafeye gittik. Ve paramız kalmadı. Evet, kızlarla kafeye gitmek çok masraflı bir iş. Bros, balo yaklaşıyor. Ne yapacağız? Kavalyemiz yok. Patrick, ben şu an kavalye arıyorum. Bak hangisi daha iyi? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu? Bros, onlarla nasıl tanışıyorsun? Bana da öğretsene. Bilmem lazım. Patrick, hangisini seçerdin? İlkini. Anladım. Hiç iyi değil. Ben bunu seçeceğim. Bros, bana en kötüsünün numarasını verir misin? Hayır, veremem. Kendin bul. Evet güzel kız. Yakında görüşürüz.
1500, 2000.
Yeşil saçlı. Bu para nereden? Soygun falan mı yaptın?
Hayır tabii ki. Kendim kazandım çocuklar.
Bana mayolarını sattığını söyleme sakın. İlginç. Kim aldı onları?
Hayır. Kedi ve köpeklerin tüylerini kesiyorum.
Kediler ve köpekler için bu kadar ödüyorlar mı?
Köpeğin tüylerini kestirmek senin kirpi saçlarından daha pahalı.
Aa, ben saçımı nerede kestiriyorum biliyor musun? En pahalı berberde. Sakin ol. Köpeklerin tüylerini kestirmek daha pahalı.
Julie, Julie bakıyor.
Patrick, ben olmasam ne yapardın? Sana kavalye buldum. Bros, benim için en güzel kızı mı seçtin? Patrick, beğenmediysen kendin bul. Burada senin için uğraşıyorum. Bros, çok güzel bir kıza gelmemi istiyorsun değil mi? Patrick, kızlarla tanışmayı öğren. Bir dakika, kimmiş bu güzellik?
Julie bakıyor.
Bronze mu?
Hem Bronze hem Patrick.
Kızlarla nasıl tanışacağını öğren.
Julie, Julie geliyor.
İnanamıyorum.
Merhaba güzelim. Tanışmak ister misin?
Merhaba Bronze.
Julie sen misin? Seni tanıyamadım bile.
Biliyorum Bronze. Güzelleştim de biraz.
Biraz değil, çok daha güzelsin. Peki baloya kimle gidiyorsun?
Yalnız Bronze.
Julie yalnız. Çünkü erkek arkadaşlarımız yok. Değil mi Julie?
Julie birlikte gidelim. Çok havalısın.
Kızlar, sıcak çikolatalarınız. Bronze, kabul ediyorum.
Hayır Bronze. Julie kabul etmiyor. Seninle baloya gitmeyecek. Çünkü arkadaşını yalnız bırakamaz.
O zaman bu sorunu hemen çözelim. Patrick gel. Bu iki güzel balo için eş arıyorum.
Mike hocam, işimiz bitti.
Öğrenciler için bir otobüs kiraladık.
Uyku tulumlarını da sipariş ettik.
Aferin kızlar. Peki aşçı buldunuz mu? Öğrenciler için kim yapacak?
Mike hocam, aşçı arıyorduk.
Ama çok pahalılar. Biz de bunu düşündük ki...
Belki Ice bize yemek yapar.
O da kabul etti.
Peki Ice kabul ettiyse tamam. O zaman ben de okul otobüsü için korumalarımızı tutayım.
Aa, Mike hocam. Bize mi eşlik edecekler?
Korumalarla mı gideceğiz?
Tabii kızlar, okul otobüsü bu. Korumaya ihtiyacınız var.
Mike, amigo kızlar hakkında konuşmalıyız.
Evi?
Mike Hoca ile kır evine yapacağımız gezinin ayrıntılarını konuşmayı henüz bitirmedik.
Amigo kız konuşmasının acil olduğunu düşünmüyorum.
Hayır kızlar, acil. Amigo kızlar çalışmaya gelmediler ve beni boykot ettiler.
Tamam, kızlar dışarıya çıkın. Ebi ve ben konuşacağız.
Tamam Mike hocam.
Ama konuşacak çok şeyimiz var.
Ebi, Yana ve Layla'ya böyle davranmamalısın. Kır evi gezisi hakkında konuşuyorduk.
Mike, tavşan takımının davranışlarını konuşmalıyız. Maskota telefonda benim hakkımda ne dediler biliyor musun?
Ebi anlayışlı ol. Genç bunlar. Onlar için kolay değil.
Onlar için kolay değil mi? Benim için kolay değil. Yaramaz çocuklarla uğraşıyorum.
Ebi, kızlar hakkında böyle konuşma. O kadar kötü değiller. Basketbol daha havalı. Hayır, futbolumuz çok daha iyi. Daha iyi olduğunu kanıtlayın bize. Size neyi kanıtlamak zorundayız ki?
Of, Koca çok katı.
Ama biliyorsun, tavşan takımı bunu hak ediyor.
Hey fareler, bizim yanımızdayken tavşanlar hakkında konuşmayın. Söylediklerinize dikkat edin.
Aslında Koçebi tavşan takımını Mike Hoca'ya şikayet ediyordu.
Yine çalışmayı asmışlar.
Tamam kızlar, hadi trafiğe takıldık diyelim. Selam çocuklar.
Asmadılar, geç kaldılar.
Ne oldu? Bizi mi konuşuyordunuz?
Sadece trafik vardı. Bu yüzden geç kaldık. Hem size ne bundan?
İçeride Koçebi sizi Mike Hoca'ya şikayet ediyor.
Bizimle tartışmak yerine spor salonuna
Tamam, gidiyoruz.
Evet basketbolcular, futbol daha iyi. Fareler söyleyin bana hangisi daha iyi? Futbol mu basketbol mu?
Futbol daha iyi.
Biz farelerin fikrini sormadık.
Evet kızlar. Okulda tavşan takımı ve Koç Ebi'nin pek iyi anlaşmadığına dair bir söylenti dolaşıyor.
Bir koçun takımıyla iyi bir ilişkisi olmaması iyi değil.
Tavşanların durumu kötü.
Bakalım ne olacak?
Olacak olan şu. Koç Ebi her şeyi anlayacak. Tavşan takımını dağıtacak ve bizi çalıştıracak.
Ve şampiyon olacağız.
Ve tavşanlar okulun en havalıları
biz olacağız.
O halde kızlar, yarından itibaren yoğun çalışmalara başlıyoruz. Çünkü Koç Ebi bizi en iyi halimizde görmeli.
Ve eğer tavşanları yenersek her şeye sahip olacağız. Amigoluk kariyeri.
Erkekler, hayranlar.
Ve en havalı biz olacağız.
Sessiz kızlar. Burnunuzu fazla havaya kaldırmayın. Çünkü bunları yaparsanız benim çabam sayesinde olacak.
Burnunuzu kaldırmayın da ne demek Blondie?
Her gün çalışıyoruz.
Bu bizim çabamız ve havalı olmak istiyoruz.
Tabii havalısınız ama benden, kurbağaların kaptanından sonra.
Ne? Kaptan olduğunu kim söyledi?
Bunu ilk defa duyuyoruz.
Ben söyledim. Siz de duydunuz
ve kabul ettiniz. Başka sorunuz var mı?
Sorumuz yok Blondie.
Harika. Hadi şimdi çalışmaya gidelim.
Tavşan takımına ne olacak şimdi? Onlara bir şey olmayacak. Onları savunacağım. Koç Ebi'yle tartışmasan daha iyi. Mike Hoca'ya da kızlar düşman etti bile. Dikkatli ol. Sana da düşman etmesin. İnan bana kimse amcamı bana düşman edemez. Ben onun en sevdiği yeğeniyim. Peki, seni uyardım. Teşekkürler maskot.
İnanamıyorum, başardık.
Maskot, Koç Ebi daha gelmedi mi?
Diana merhaba. Ne demek daha gelmedi mi? Seninle telefonda konuştum. Yanımda duruyordu. Kızlar benim suçum değil. Sizi aramamı istedi.
Of kızlar, şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi?
Bize çok kızacak.
Diana merak etme. Sizi savunacağım. Koç Ebi size hiçbir şey yapamaz.
Romeo, yapmasan daha iyi. Başını belaya sokacaksın.
Evet Romeo. Koçla uğraşma.
Romeo, Koç gelmeden git buradan.
Oo, kızlar gelmiş. Peki bunu bana nasıl açıklayacaksınız? Çalışmaya geç kaldınız.
Koç Ebi, üzgünüz.
Koç Ebi, Bu bir daha olmayacak. Koç Ebi, takımın kaptanı olarak kendimi ve takımımı savunmak istiyorum. Çünkü bize çok sert davranıyorsunuz. Ne? Benimle nasıl konuşuyorsun sen? Benim kim olduğumu biliyor musun? Koçumuz Ebi olduğunuzu biliyorum.
Amcamın kız arkadaşısınız. Ona amigo kızlarla nasıl davrandığınızı söylersem sizi hemen bırakır.
İnanamıyorum. Romeo.
Şimdi başı belaya girecek.
Dinle Romeo. Sen kimsin ki? Futbolcu mu? Basketbolcu mu?
Hayır, ben Romeo'yum.
O zaman çık salondan.
Hayır, çıkmayacağım. Diana'yı koruyacağım.
Romeo, spor salonundan çık. Yoksa seni kendim çıkarırım. Bir. Hayır Koç Ebi. Romeo spor salonundan çıkmayacak. Çünkü burası bizim spor salonumuz. Amigo kızların salonu. Bu ne cüret?
Koç Ebi, bu çok fazlaydı. Siz bizim koçumuzsunuz, bakıcımız değil.
Diana ona haddini bildirdi.
Evet.
Aa, Koç Ebi ne yaptı öyle?
Bir dahaki sefere Koç Ebi elinizi ben tutacağım.
Kızlar, bugün çalışma olmayacak.
Neden?
Diana geri çekildi.
Ve bu arada tavşan takımı yaz tatilinde kır evine gitmeyecek. Ve Romeo, beni hayal kırıklığına uğrattın.
Diana, onun ne dediğini duydun mu?
Evet kızlar, yine de yaz tatilinde bir kır evine gideceğiz. Ve bugün de çalışma yapacağız.
Diana gördün mü? Ona haddini bildirdik.
Evet Romeo, beni koruduğun için teşekkür ederim.
Diana, gideceğimizden emin misin?
Kızlar, size hiç yalan söyledim mi?
Diana sen ve arkadaşların için her şeye hazırım.
1, 2, çalışmaya kızlar. Çocuklar, bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve harika yeni bölümlerimizi bekleyin. Yakında görüşmek üzere.
Zafer, zafer, tavşan takımı süper.
En iyisi. Başarı bekliyor
tavşanlarımızı.
Tavşan takımı Diana beni takdir etti.